Peki bir şey söyleyeceğim Murat'ım sana. Ee, bu kadar şaşayı seviyorsunuz abi.
Şaşa. Çok seviyorum.
Romanlar çok seviyor. Niye?
Çok seviyorum. Yarış var bizde.
Romanlar seviyor.
Yarış var, romanlar. Evini ipotek ettirir yine bunu yapar.
Allah Allah.
Yani bizde ne var biliyor musun? Fabrikamız olmasın. Yatımız katımız olmasın ama çoluğumuz çocuğumuz bu saltanatı yaşasın. Giydiği, çıkarttığı düğünler, sazlar, gelen sanatçılar dillere destan olsun. Bir de evini yerini dayamayı çok severiz böyle.
Hmm.
Kimsede olmayan altın kaplama, çatallar, kaşıklar var. Ama bizim camiada, roman camiasında e, belirli yerlerde bu Kasımpaşa, Üsküdar, Balat, aristokrati, aristokratı.
Hmm. Şey mi? Romanların da sosyetikleri var. He.
Tabii.
Aristokratlar.
Tabii.
Aşağıdakiler ve yukarıdakiler var.
Onlara sürüngah deniyor.
Öyle mi?
Ötekilere, bunları yapmayanlara.
Ee, aa bak bunu bilmiyordum.
Mesela bizim mahallede atıyorum bir düğün oldu. Benim kızım illaki en önde oturmak zorunda. Mertebe gibi düşün. Asker gibi. Kimisi binbaşı, kimisi çömez.
Ha. Evet.
Yani mahallelerde de böyle var. Roman camialarında da var. Mesela böyle yapmayı hayatta bilmeyen insanlar da var. Mesela benim kızım hamama gittiği zaman nalınlarını giymesi lazım.
Aa, Sibel'in de vardı, Sibel Can'ın.
Gümüş tasa. Ha, o da aynı kültür. O da Sultan Mahalle.
Evet, nalınlarla, evet.
Tabii tabii. O da Sultan Mahalle, Sulukule. Sibel Can uzaktan da bizim dünürümüz oluyor.
Öyle mi?
Tabii aynı kültür. Yeşil bayraklı denir bize.
E, Sibel'in babası mı rahmetli babası?
Annesi.
Annesi mi Sezer?
Annesi.
Allah rahmet eylesin.
Sezen abla yeşil bayraklı denir bize. Yani Osmanlı. Biz neyiz biliyor musun? Selanik'ten gelen. Eskiden Selanik Türklerin yani aynen.
Hmm. Sibel anlattı bana, evet.
Anne baba tarafım Selanik'ten, e, anne tarafım da Bulgaristan göçmeni.
Selanik göçmeniyiz dedi.
Orada savaştan sonra Edirne'ye geliyorlar. Edirne'de kısa bir süre olduktan sonra İstanbul'a yerleşiyorlar. Ama o adetleri, hamam kapatmaları, o gümüş nalınları, tasları, tarakları, elmas dalları devamlı nesilden nesile çoluğuna çocuğuna bırakıyorlar onlar. Mesela annemin elmas küpesi vardı. Beş parmak, uçları yakut, birisi elmas. Teki kaybolmuştu, teki vardı. Tekini ben Cemil İpekçi'ye hediye verdim. Kim bilir kaç yüzyıllık o.
Allah Allah.
Biz o kültürü böyle yaşayıp böyle bu saltanatı yapmak zorundayız. Çok fakir bile olsak bunu yapmak zorundayız.
Ama
Hamam kapatmak, gümüşler,
baksana takılar yerlere kadar.
bu altınlar, takılar, bu kostümler hep olmak zorunda.
Kaç kostüm giydi?
Vallahi on altı tane falan giymiştir. Üç gün sürdü. on altı tane.
Üç gün, söz üç gün sürdü.
Söz üç gün.
Nişan kaç gün sürdü?
Nişan şimdi seneye.
Kaç gün sürer?
O beş gün falan sürer.
Düğün?
Düğün de dokuz gün falan sürer.
Bizde avizeler bile sokakta geziyor. Avizeler, perdeler.
Yemin
Kadınların omuzları çıngır çıngır. Paramparça oluyor bize.
Neden?
Görsünler diye.
Allah Allah.
Çeyizler de dışarıya konuluyor. Şimdi mesela takım elbiseyi asıyorsun ya, yanına da onun çantasını asıyorsun. Üstünde firmanın adı yazıyor yani. Oradan giyindi diye.
Ha.
Tabii.
Şimdi bir dakika.
Süpürgeye bile altın koyuyorsun. Birisi süpürgeye altın koymuş, parası koymamış diye mahalleye rezil oldu.
Süpürgeye.
Yani her şeye, çocuğun bir tane ayakkabısı altınlı damata.
Evet.
Birini elmaslı yaptırdım, birini pırlantalı yaptırdım, birini gümüşlü yaptırdım damada bile. Adet. Onlar da kıza.
Karşılıklı biliyorum.
Karşılıklı.
Peki şu şeye bir daha döneceğim. Ee, romanların da sosyetikleri, aristokratları var.
Evet.
Nerelerde oturuyorlar dedin?
Sulukule, Kasımpaşa, Üsküdar Selamsız, Balat Lonca.
Hı. Bunlar sosyetikler.
Bunlar işte tabii Bulgaristan Selanik göçmeni. Bak orada oturan insanların hepsinin taçları, takıları.
Ha. Burası neresi?
Burası benim evimin sokağı. Hoca Ali burası. Hoca Ali'm var diyorsun ya.
Ha.
Hoca Ali burası işte. Hoca Ali Baba türbesi var tam yanımda.
Balat.
Bu Hoca Ali Baba eskiden böyle mahalledeki bütün fakir çocuklara düğünler, dernekler yaparmış atıyla geçermiş.
Evet, Balat. Ha.
Herkese, fakirlere yardım edermiş. Oradan bir tane kadın demiş ki bu Hoca Ali Baba'ya ne diyeyim? Allah başımızdan eksik etmesin, işte bizi giydirdi, yedirdi, sünnetler yaptı diye. Ondan sonra Hoca Alim var, Hoca Alim var, Hoca Alim var. Bütün roman camiasına yayılmış.
Evet, Hoca Alim.
Bazı yerlere giderken de değişmiş. Mecalim var, ercalim var.
Hoca Alim var. Hacı...
Aslında Hoca Alim var. O da burası.
Ha.
Buradakilerin hepsi de mesela senin bile kemancın. Burası senin bestecisi. Yani burası sanat demek, burası hayat demek. Adı da lonca. Lonca da ne demek? Eski dilde e, Osmanlı'da esnaf yatağı demek. Lonca'nın adı. Eski dilde.
Hmm. Kaç çocuğun var senin?
Üç tane.
Üç tane. İki, iki oğlum bir kızın.
İki oğlum var, bir kızım var.
Kız en küçükleri galiba.
Kız en küçükleri o olsun diye Bolcane'ye gittim ben. Bolcane'ye bilirsin belki.
Bilmez miyim?
He, Hıdrellezler'de gideriz.
Bilmez. Ben hepsini gezdim onların.
Yaşa.
Bir dönem e, Ömer Çelakıl'la programda yaptığımızda her yeri gezdik onunla beraber. Hepsinin e, tarihiyle anlattı. E, kızın olsun diye.
Orada ellerimi açtım semaya ermişlerin dedim. Yüzü suya ermetine dedim. Eyüp Sultan Hazretleri'nin yüzü ermetine. Bolcane'nin yüzü suya ermetine. Bir tane kızım olsun dedim.
Yürekten istemişsin.
Yürekten ağlaya ağlaya.
Tabii ciğerden.
Anacığımın adını koyam dedim.
Anam nasıl istiyor baksana. Kız böyle isteyin bir şey isterken.
Tabii içten içten.
Nasıl istesinler?
Allah'a böyle dökün kendinizi. Karıncaya can veren Rabbim hepinizin gönlünü muradını versin.
Dökün.
Ağlaya ağlaya.
Ha.
Kız evladım olsun dedim. Ayağını taşa bastırmayacağım, altın ayakkabı giydireceğim ona dedim. İlk yaş günündeydim. kırk bir tane bilezik yapacağım dedim.
Geldik Bolca Nine'den iki hafta sonra Emine hamile kaldı.
Ya o kadar ciğerden istiyorsun ki.
Sergül Bolca Nineli oraya gitmezse hastalanır. Eyüp Sultan'a gidecek, Bolca Nine'ye gidecek. Hep duaları, hep hayırlarımız olacak.
Ben de Eyüp Sultanlıyım, evet. Evet.
Tabii ki oralara gitmezsek biz hastalanırız. Mehmet Emin Sokağı Hazretlerine hep ziyaretlere gideceğiz bunları. Ondan sonra geldik şimdi biz nasıl yapacağım kırk bir tane bileziği ben altın ayakkabıyı.
Sözü verdik.
Allah bana bir verdi. Bir doğum günü yaptım ona üç gün.
Kız kısmetiyle geldi.
Tabii bütün çocuklarım öyle.
Maşallah.
Bütün çocuklarım kısmetiyle bereketiyle geldi. Ekran başında kim izliyorsa evlatlarınız kısmetli bereketli olsun inşallah. Evlatlarımızdan yüzümüz gülsün. Kasanız masanız daim olsun, hayalleriniz gerçek olsun. Evlatlarımızdan yüzümüz gülsün inşallah. Amin.
Ne güzel dua ediyor. <laughs> Amin arkasından da.
<laughs> Kurban olurum ben sana.
Ay seni yerim ya. Çok seviyorum seni.
Senin sayende avucunun içinden ışık çıkıyor.
Ne tatlı değil mi?
Allah'ın nuru çıkıyor.
Şimdi e, Kobra Murat'ımızın e, inanılmaz, özellikle gençler arasında çok sevilen bir görüntüsü var. Bak kız Sevda. Versenize şunu. <laughs>
Doğalı, kilolu. Sevda çenen tutulsun. Ama röportajımı bölüyorsun. Ha doğru.
Nerede röportaj yapıyorsun orada?
Bu şimdi yirmi bir tane ülkede sekiz tane dilde yayınlanacak bir röportaj. Kız kadın Almanya'dan geldi.
Ha.
Çok asil kadın, sana benziyor. Belki görüntüleri vardır. Dış çekimde olacak. Hı. Çocuğun da kamerasının pili bitiyor. Çocuk bana diyor ki, abi diyor bir yere takalım bunu diyor. Şarj bitiyor diyor. Ya da yayına girin diyor. Sokaktayız oğlum dedim. Nereye takalım dedim. Çekin dedim, bitsin dedim.
Ha.
Tam biz yayına gireceğiz. Patatesci geldi.
Ay. Ee?
Sevda da patates alacak, pazarlık ediyor adamlar.
Ee?
Koca ekip orada milyarlar dönüyor yani.
Evet.
Patatesin peşinde Sevda. Sevda'da bu kadar boyu var. Esmer biraz.
Sevda arkadaşın mı, yardımcın mı?
Mahalledeki kadın bizim eve yardımcılığa da geliyor.
He, mahallede komşu. He.
Ben ona hep yardım ediyorum, tamam mı? Maddi manevi.
He.
Böyle yaptım ben ona. Sevda abla dedim, laş dedim.
He.
Hani ben sana vereceğim gibi.
Evet.
Hani git buradan. Tamam Murat'ım dedi.
He.
Tamam yapayım şimdi falan filan. Adamlar şey yapıyor böyle. İki üç kere oldu bu. Kes kes falan oldu. En son şimdi ben anlatıyorum. O borulu evde benim doğduğum gece kondu. Boru var böyle. Onun önünü çekiyor. Burada doğdum diyorum. Buradan su taşıyordum anneme diyorum. Çeşmeden diyorum. Sevda konuşuyor.
Bölüyor.
<laughs>
Patatesçiyle.
Ben şimdi dedim ki bunu koymazlar dedim yani. yirmi bir tane ülkede sekiz tane dilde nasıl çevirecekler Sevda Çenen Tutulsun'u? Onun alternatifi bile yoktur. Çenen tutulsun ne demek acaba?
Ay, ee?
Dedim Sevda dedim çenen tutulsun dedim. O da bana diyor ki ama dedi patatesci soruyu dedi. Kobra Murat dabrika mı çalıyor dedi. Dabrika var önümde ya. Ha dedim doğru hani git buradan gibisine yaptım bunu. Ben bu insanların bu röportajı bunu koyacağını hiç tahmin etmedim.
Ama doğal yakalamışlar, kaçırırlar mı?
Aynen bu dediğin gibi viral oldu. Bütün bütün şimdi sevdalar herkes onlara diyormuş ki Sevda Çenen.
Viral oldu. Bütün ay o genç kızlar, genç delikanlılar, e, gencinden yaşlısına herkes bunu alıp her yerde, her yerde seviyorlar seni, çok seviyorlar.
Filmlerde de söylediler. Dizilerde. Ya şaka gibi. Sevda sonra geldi benden kırk milyar istedi.
Heh.
Herkes benden dedi Sevda çenen tutulsun diyor bana dedi. Verdik.
kırk bin lira verdin mi?
Verdik. Güle güle harca Sevda.
Ah.
İyi harca babam.
<laughs> Böyle mahalleye yardım eder misin?
Çok. Şimdi benim annem otuz sekiz yaşında öldüğü için ben her sene anneme mevlid yaparım. Mahallede kim varsa hepsine namaz elbisesi dağıtırım.
Buraya gidiyor musun bu doğduğun yere?
Orada oturuyorum.
Ha, aynı oradasın.
Orada oturuyorum.
Ha, ben zannettim ki yeri değiştirdin evlendikten sonra.
Yok. Evlendikten sonra daireye çıktık biz.
Ha.
Orada çok yabancılık çektik işte o şey Türk bayraklı ev. Orada yandaki insanın bile ismini bilmiyorduk.
Hmm.
Sonra ben bir tane gecekondu aldım yirmi beş metrekare. O yirmi beş metrekare evde altı kişi yaşadık.